Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ders çalışacaktım aslında. Ama internet çekmiyor, o sebeple kafeye gidip ders çalışacağım. Kafeye gitmeden önce makyaj yapacağım. Sizinle beraber yapayım dedim makyajımı. Ders çalışmaya gitmeden önce bir makyaj yapacağım. Yine aynı far paletini kullanacağım arkadaşlar. Yeşil bir şal taktım aslında ama çok hafif bir makyaj yapmak istiyorum. Dün bunu kullanmıştım. Bugün de şöyle bir gri ton nasıl olur? Bakayım bir hemen. Yeşil tonlarda mı kullansam acaba diye düşünüyorum. Yeşil tonlarda yok arkadaşlar. Bu şey belli olmayan tonda kullanacağım. Şöyle. Şuradan şey yapmıştım aynen. Elimi kullanıyorum yine arkadaşlar makyaj yaparken de. Makyajımı yapıyorum bu şekilde. Hafif hafif bir makyaj yapıyorum ki ders çalışma makyajı gibi bir şey. İşte kafeye gideceğim falan gibi bir makyaj yani. Çok hafif bir ton kullandım. Bu biliyorsunuz ki kullandığım Mua Akademi, Mua Makeup Academy diye bir marka. Gerçekten beğeniyorum. Her videomda da, her hazırlanma videomda neredeyse bunu kullanıyorum. Şimdi şey yaptım arkadaşlar. Kullandım. Belli oluyordur gözlerimden. <coughs> Çok hafif bir tonu var. Hafif bir tonu olduğu için de çok güzel aslında. Kahve tonlarda bir makyaj yapmak istedim ben. Şu allık paletimden yine kullanacağım arkadaşlar bundan. Hemen renklerine bakıyorum. Bunu kullandım, bunu kullandım. Şu pembe tonu kullanmadım galiba. Ya da beyaz tona bir bakayım nasıl olur. Beyaz ton da aslında güzel.
Beyaz tonu kullanayım bugün arkadaşlar. Böyle hafif bir makyaj yapayım. Yanaklarımdan da belli oluyordur. Aslında bu highlighter olarak geçmesi gerekir diye düşünüyorum ama yani şöyle ki bu yani allık paleti olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, aslında pembe tonlara bakıyorum şu an. Pembe tonları biraz pembe tonlarla destekleyeyim diyorum. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Bakıyorum. Şuraya da hafif bir yine pembe ton. Evet. Çok hafif bir make-up yapmış oldum. Şimdi ruja geçiyorum. Rujda acaba bu tarafını mı kullansam? Şu tarafını mı diyorum. Bakayım. Ben bu tarafını kullanayım. Şu likit tarafını. <laughs> Evet, bu Beaulis'in Play It rujunun iki taraflı ruj zaten bu. Bunu kullanacağım. Pek süremedim çünkü. Evet, bu ruju gerçekten çok beğendim. Makyajım bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi Beaulis'in Play It'in likit olan rujunu kullandım. Diğer ruju da bu rengin şeyi, likit olmayan diğer kuru rengi. Bu şekilde yanıma da alayım. Kafeye gideceğim ve ders çalışacağım. Kafede ders çalışma kombinim de bu şekilde. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.